Bilerek bağırıyor ya.
Sen nasıl bir şeysin?
Aha, babamı görebileceğiniz en yumuşak hali.
Çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Maşallah. Çocuk gibi mızıldıyor ya. Çocuk gibi mızıldıyor.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam bırak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Galerici Kaan YouTube sayfasına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 9 Ekim 2022. Yine her hafta olduğu gibi otopazarına geldik. Arkadaşlar sizden öncelikle bir ricam var. Şu anda kanalımız tam 987 abonede. Siz de bana destek çıkıp şöyle 1000 aboneye bir gelsek, kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Dediğim gibi bir tık kaldı yani. Onun dışında bugün bu videoda 3 part halinde olacak. 250 bin liraya kadar olan araçlar, otomatik araçlar ve 250 ile 500 bin lira arasındaki araçlar olarak arkadaşlar şöyle bir pazara hafiften baktım. Pazar biraz daha hareketli duruyor şu an, hava belki serin diye böyle. Arkadaşlar siz de çekmemi istediğiniz araçlar varsa yorum kısmına yazın. Ben de onları özellikle videosunu çekip paylaşayım size. Onun dışında esnaf abilerimizle konuşacağım. Bakalım satışlar oluyor mu? Fiyatlarda yine bir değişiklik falan var mı? Bunları öğreneceğiz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Onun telefonu burada.
Abi, Hadi.
1000 oluyor şimdi.
999.
Al kardeşim. Ben de onu
Abone olundu.
Yenile abi burayı. Anında 1000.
Hadi hayırlı
Hayırlı Sabahleyin istedik abone, daha pazar bitmeden 1000 olduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar bakın şöyle station kasa, geniş aile arabası bir tane Fiat Tempra var. Araç 95 model 1.6 station wagon diye not düşmüş zaten abi. Kilometresi 190 binde demiş, İnşallah orijinaldir. Ön camlar otomatik, hidrolik direksiyon. Bakın telefon numarası burada abim. Fiyat olarak da 87.500 lira fiyat yazmış. Bakın tekrar şurada kağıtta da var. Yine görün. Arkadaşlar abiyle konuştum. Zaten tabi yaşına bağlı boyaları var. İki parçada değişen varmış. Yani kimine göre değişen takıntısı fazla olabilir. Ama 95 model bir araba için iki değişen bence gayet normal. Onun dışında şöyle dıştan bakalım. Tam bunlarda tampon açıklıkları falan gördüğünüz gibi. Bakın. Araç gördüğünüz gibi duruyor. Bu arada size bir şey söyleyeyim. Bak bu benim kendi görüşümdür. Bilmiyorum, kişiden kişiye olarak değişebilir. Bence Fiat Tempra'lar bu eski kasalarda binilebilecek en güzel, en konforlu araç. Yani sedanları falan var. Onlar da gayet güzel. Bakın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Onun dışında torpidosu, direksiyonu, koltukları gördüğünüz gibi. Böyle arkaya doğru da göstereyim. Bakın bagajı.
Arkadaşlar bu araçla ilgilenen olursa abim arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın şöyle 2005 model bir tane Volkswagen Caddy var. Araç 1.9 dizel, abim paketini bilmiyormuş. Kilometresi 299 binde. Fiyat olarak 230.750 lira yazılmış. Telefon numarası abimin bu. Arkadaşlar bu araçta sadece sağ çamurluk ve sol ön kapı boyalı, harici hatasız boyasızmış. Şöyle bakın, sağ ön çamurluk boyanmış ama bir tekrar boyanmasını tavsiye ederim. Biraz tabi yıpranmalar falan var. Aynen, geri kalan bütün parçaları orijinalmiş. Kilometresi 299 binde ama öyle etrafında öyle fazla yara bere yok. Yani orijinalliğini güzel korumuş diyebilirim size. Şöyle iç kısmına girelim. Bu aracın asıl olayı içte. Bakın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi ama şu torpidoya, koltuklara hasta oldum şimdi. 2005 model bir araç için bence güzel yani ya. Temiz şimdi araç. Bakın koltuk döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Öyle yanık yırtık bir şey yok. Ya bu arabaya 299 bin kilometre boyunca hiç mi <laughs> oturup kalkmadın yani? Fazla bir yıpranma falan bir şey yok ya. Bakın yine aynı şekilde abim bagaj kapağını da korumuş. Üstteki pandizotu da kırık değil, yani temiz duruyor. Arkadaşlar yine bu araçla ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane Hyundai Getz var. Araç 2006 model 1.5 CRD VGT paket, kilometresi 199 bindeymiş. 4 cam otomatik, klima faal aktif durumda diye yazmış. Bakın abimin telefon numarası burada, 166 bin lira fiyat yazmış. Bu araçta pazarlık
Pazarlık payı var yani.
Tamam. Bu aracın kaput ve sağ çamurluk değişmiş. Sol çamurluk boyalı. Hasar kaydı nedir abi?
2 lira falan yani.
2000 lira hasar kaydı var. Peki pazarlıkla kaça bırakacaksın abi bu aracı?
Bir ciddi ciddi alıcısı gelsin oğlum, o zaman düşünürüz.
Kaça kadar bırakacaksın abla?
Ya düz yapabiliriz.
Canlı yayın.
160 lira yaparsın düz.
Yani.
Tamam. Şöyle bir aracın etrafını gezelim. Bakın. Zaten ön üç parçasında dediğimiz gibi söyledik. Kapıları bakın bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi aracın etrafı böyle. Araç bakın ha, burada da şöyle bir şey var.
Bunlar güneş yanı ama orijinal olduğu için.
Aynen abi. Aynen, bir boyanırsa güzel olur.
Evet.
Onun dışında bakın tavanda güneş yanığı yok aracın. Böyle gördüğünüz gibi duruyor. Abiler iç kısımda oturuyor. O yüzden iç kısmı göstermeyeyim size. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle pazarı gezerken dedim esnaf abilerimizle de biraz konuşalım.
Vay Kaan'cığım hoş geldin.
Selamünaleyküm abim. Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Abim size birkaç tane sorum var. Şu an biraz piyasa durgun ya. Geçen hafta araç verdiniz mi?
3 haftadan beri araç satamıyoruz be abicim. Piyasa oturdu iyice durdu.
3 haftadan beri hiç satış yok.
3 haftadır tık yok, sefte yok. Gidip geliyoruz, bir sürü masraf.
Abi bir de geldim şimdi baktım pazar biraz hareketli gibi duruyor. Sizce bu hafta satış olur mu?
İnşallah bekliyoruz bakalım, hayırlısına inşallah olur.
İnşallah.
Millet boşu boşuna geziyor. Zaman kazanmaya, zaman da şey yapmaya geliyor buraya, öldürmeye geliyor. Araç almaya geliyor.
Noterde bir tanıdık abi var. Onunla konuştuk abi. Diyor ki bu hafta biraz satışlar olmaya başlamış. O konu hakkında ne düşünüyorsunuz abi direkt?
Vallahi biz satamızdan için bilmiyoruz noterin ne durumda olduğunu, biliyor musun? Her kişi kendi sattığını bilir. Onun için piyasalar biraz ölü.
Evet abi.
Her gün biliyorsun benzine zam geliyor, mazota zam geliyor, yine zam geldi.
Evet.
Seçimden sonra inşallah daha iyi olur.
İnşallah abi. Peki fiyatlar düşer mi abi sizce daha?
Fiyatlar hiç düşmez. Ben bu işi 40 yıldan
Hiç düşmez.
Fiyatlar daha çıkıyor.
beri yapıyorum, hiç düşmez. Böyle kalır, yine düşmez, yukarı çıkar. Sıfır arabalar yine zam geldi biliyorsun yani, tamam mı?
Evet abi.
Düşecek diye kimse beklemesin. Şu an tam araç alınacak zaman.
Evet abi. Bence de öyle de.
Aynen böyle.
Alan kazanıyor.
Alan kazanıyor.
Alan kazanıyor. Kimse beklemesin, alsın.
Sattığımızı yerine koyamıyoruz yani. Sattığımızı yerine koyamıyoruz.
Doğru söylüyorsun abi. Teşekkür ederim abi görüşleriniz için.
Rica ederim, iyi çalışmalar kardeşim.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol Kaan'cığım.
Hürmetler, sağ ol.
Arkadaşlar şöyle yani Toyota Carina var. Araç 97 model, 329 bin kilometrede, klima, hidrolik direksiyon, ABS diye not düşmüş abi. Fiyat olarak 120 bin lira yazmış. Bu araçta 2000 motor var. Araçta değişen parça yokmuş. Tabi yaşına bağlı. Komple boya var dedi abim. Şöyle size de göstereyim bakın. Arabanın direkt orijinal. Direklerinde falan boya yokmuş. Şöyle dıştan bakıldığı zaman tabi bazı izler falan var. Yine şöyle tamponda ufak bir çatlak var. Bu şekilde duruyor. Şöyle bir iç kısmını göstereyim size. Kapı döşemeleri gördüğünüz gibi, torpidosu, direksiyonu, koltukları da gördüğünüz gibi duruyor. İlgilenen olursa bir telefon numarası bıraksın abimiz. Bir telefon numarası söyler misin abi?
555 880 36 27.
Tamam. Tamam abi. Abi fiyat olarak kaça bırakacaksınız bu arada?
Anlaşırız onu aşağı yukarı.
Ön fiyat söyle, ona göre bilsinler, ona göre arasınlar seni abi.
110'a olur.
110'a olurmuş. Tamam. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilir. Şöyle bir tane Astra G kasa var. Araç 2006 model 1.4 Twin Port klasik paketmiş. Öyle dedi abi. Kilometresi 279 binde, telefon numarası burada abimin. 157 bin lira fiyat yazmış. Şimdi bu aracın fiyatı uygun olmasının tabi belli başlı nedenleri var. Aracın kaput ve sağ çamurluk değişmiş. Sağ şase ucunda işlem var ve araç komple boyalı. Tamam abi, biraz arabanın durumu kötü olabilir ama abim tabi ona göre de bir fiyat yazmış. 157 bin lira bu araçlardan yok. Bırakın Corsa yok. Şöyle hatchback kasa gösterelim. Buralarda çatlaklar falan var. Şöyle bakın. Bu dış kısmı böyle duruyor. Şöyle bir iç kısmına girelim bir de.
Kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Biraz temizlenirse daha güzel olur. Şöyle bakın torpidosu, koltukları gördüğünüz gibi duruyor. Yine ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilir. Ya ben değişen boya takıntım yok diyorsanız tam size göre bir araç.
Buraya sokalım mı abi?
Abi fiyat olarak peki kaça bırakacaksın aracı?
Buraya sokalım mı? 150'ye veririz.
Düz 150'ye de bırakıyormuş abim. Alıcısına da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Aha, pazarlık yakaladık.
Noter parası sende. Noter parası.
Ne anladım ben ondan, aynı şey zaten.
Ya.
Vallahi size var ya.
Selamünaleyküm abi. Siz yapın pazarlığınızı.
Doğan yine gel.
100, 142'ye.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Abi bir tane araç satıldı.
Abi ekstra yaptıralım arabaya.
Tamam gidelim, nerede yaptıracaksanız.
Harun'a git.
Karnına gideceğim.
Aa sen direksiyon.
Tamam, bir kere bana anahtarı ver. Nerede sembolü? Güzel bir an yakaladık. Şimdi alıcısına da satıcısına da hayırlı uğurlu olsun diyelim burada.
Denizbank var mı abi sende?
Abi siz mi aldınız? Hı hı. Güzel abi, hayırlı olsun. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane Vectra C var. Araç 2004 model 1.6 Comfort diye geçiyormuş. Kilometresi 348 bindeymiş. Fiyat olarak 198 bin lira yazmış abim. Arkadaşlar araçta değişen parça yok. Komple boyası varmış. Bakın şöyle göstereyim, şuralarda biraz güneş yanıkları var. Şöyle bir de ön tamponu bir elden geçmesi güzel olur bu araç için. Onun dışında dıştan bakıldığı zaman tabi boyaları falan var ama boyaları düzgün. Şöyle tavanda da bakın güneş yanığı falan bir şey yok. Şöyle iç kısmına girelim. Bakın kapı döşemeleri gördüğünüz bu şekilde duruyor. Oo, çok güzel lan ya Burak. Onun dışında bakın torpidosu, direksiyonu, koltukları gördüğünüz gibi. İlgilenen olursa abim bize bir telefon numarası bıraksın.
0543 242 74 16 kardeşim.
İlgilenen olursa abim arayıp detaylı bilgi alsınlar. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane 2003 model Opel Corsa var. Araç 1.7 DTI, kilometresi 270 binde, fiyat olarak 140 bin lira yazılmış. Bakın bu araçta Big Turbo var, büyük enjektör var, intercooler falan varmış. 170 beygir güç üretiyor. Stage 1 yazılım. Arkadaşlar arabada bir parça çamurluk değişmiş, iki parça boya var. Harici hatasız ve şöyle gösterelim, tavana film yapıştırmışlar. Bu kara dumanlılardan. Bakın şöyle bagaj kapağını göstereyim. Buralarda lekeler falan var ama arkadaşlar yani 170 beygir böyle bir araba için o kadar güzel ki şöyle Doktor Eku neyse işte ondan da koymuşlar buraya. Bakın arabanın kapı döşemeleri bu şekilde, torpidosu, direksiyonu, koltukları gördüğünüz gibi zaten bu 3 kapı olan versiyon. Ya abi çok iyi. Yani böyle bir araba 170 beygir önüne gelene saplayan cinsten F30'larla yarışır diyor abim. Bursa'da da 3 tane var diyor bu araçtan. Yine ilgilenen olursa abim telefon numarası versin bize.
536 684 1590.
Tamam. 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 Yine ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane 92 model Kartal var. Araç 1.6 LPG'li.
Fiyat olarak 69.800 lira yazmış abi, bakın telefon numarası burada. Arkadaşlar araç komple boyalı zaten, bu araçlarda vazgeçilmez şey. Tek değişen bagaj kapağıymış, başka değişen yokmuş. Bu güzel bence. Şöyle dıştan bakıldığı zaman boyası da düzgün. Ama bagaj kapağı şöyle göstereyim. Tekrar bir boyanması lazım. Onun dışında şöyle iç kısmına bir geçelim. Şuralarda bakın görün. Bakın kapı döşemeleri bu şekilde. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Şu şeyler, parçalar falan ucuz. Aslında bunlardan alıp takılırsa şu üst taraf falan güzel olur. Onun dışında torpidosu, direksiyon, koltukları bu şekilde. Şöyle tavanda göstereyim. İlgilenen olursa yine abim arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir de şöyle 2005 model bir tane Hyundai Accent var. Araç 1.3 Admira paket, büyük ihtimal benzinli LPG'li. Kilometresi 200 bindeymiş. Abimin telefon numarası bakın bu. Klimalı, baskı balata değişti. Bütün bakımları yapıldı diye not düşmüş. 165 bin lira fiyat yazmış. Abimin telefon numarası bakın. Evet burada. Arkadaşlar bu araçta iki parça değişen varmış. Kaput ve sol çamurluk. Başka boyalan değişen parçası yokmuş. Şimdi onun kıyaslamasını siz yapın. Onun dışında şöyle bakalım. Tavanında güneş yanığı yok. Bu arada bunlar da 1.3'ler tutulan paket zaten bilirsiniz. 1.5 dizelleri tutulmuyor diye duydum ama çok net bilgi veremem o konuda. Mesela bunların üst kasalarda, eralarda falan 1.5'ler tutuyor. Onun dışında şöyle bakın. Kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Arkadaşlar bir de bu dediğim gibi o 1.5'ler tutuyor mu tutulmuyor mu yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Onun dışında bakın torpidolar, direksiyon, koltukları bu şekilde duruyor. İlgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Abi bir şey soracağım. Bu aracı fiyat olarak kaça kadar bırakacaksın?
Vallahi kardeşim 165 yazdım ben. 160'a bırakırız yani.
Düz 160 lira yaparsın.
Aynen, aynen.
Ona göre de gelsinler. Abim 160 liraya bırakıyor aracı. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Bakın arkadaşlar şöyle 2005 model bir tane Peugeot 206 var. Araç 1.4 benzin LPG'li X Design paket, kilometresi 293 binde, fiyat olarak 138 bin lira yazmış. Bakın abimin telefon numarası bu. Arkadaşlar bu araçta da iki parça değişen varmış. Sağ kapı ve sağ çamurluk. Onun haricinde birkaç parça boya varmış. Yani araç sahibinin kardeşi burada olduğu için fazla detay bilmiyor. Siz de arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bakın şöyle size gördüğümü göstereyim. Tavanda şöyle biraz lekeler var ama birkaç tane ezik göçük var. Size biraz göstermeye çalışayım. Çok fazla belli olmuyor ama onu bilin. Onun dışında stopunda çatlak var. Tabi bunlar bazıları yaşına bağlı sayılabilir ama yani hepsi değil. Mesela bakın burada boya varmış gözüküyor. Onun dışında şöyle bir iç kısmına girelim.
Sen rahatını bozma abi ya, sorun yok. Arabanın bakın kapı döşemeleri bu şekilde duruyor. Torpidosu, direksiyonu, koltukları da bu şekilde bir detaylı temizlik yine bu araçta tavsiye ederim. İlgilenen olursa abimi arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle 99 model bir tane Clio 1 var. Araç 1.6 RT paket, klimalı versiyon, airbag falan yazmış. Kilometresi 256 binde, fiyat olarak abim 137.500 lira yazmış. Arkadaşlar arabada bir parça değişen var. Tavan hariç boyalı. Araç şampanya rengi. Bu arada rengi gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim tavanını. Orijinal olduğu için zaten güneş yanığı var. Zaten bilirsiniz Renault grubu Peugeot'larda falan hep böyle şeyler oluyor. Bakın yine bagaj kapağında güneş yanığı var. Bir boyanmasını tavsiye ederim ama tavana fazla ellemeyin. Onun dışında şöyle iç kısmına girelim. Bakın abiler de geldi. Arabanın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Yine torpidosu, direksiyonu, koltukları gördüğünüz gibi. İlgilenen olursa abim bize bir telefon numarası bıraksın.
546 210 16 60.
Tamam, ilgilenen olursa abim arayabilir. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun.
Sıfırlarda.
Sıfır aracı 19.000 lira fark koymuşlar ha.
Sıfır Fark olmuş.
Tabii. Kapora da versen, kapora da versen şey olur.
2 gün oldu alalı. Evet, kapora da versen fark alıyorlar.
Vay be abi. Fiyatlar o zaman düşmez.
Düşmez.
Yok be abi, nereye düşüyor?
Yok. Benim umudum iyicene gitti. Merhaba arkadaşlar. Araç piyasası ile ilgili şöyle diyeyim ben size. Piyasanın düşeceğine dair söylentiler oluyor ama hiç düşecek gibi değil. Her gün biraz daha üstüne koyuyor. Yani piyasa böyle.
Evet abi.
Başka diyecek.
Piyasada durgunluk var. Açılacağını düşünüyorum abi yakın zamanda.
Var, evet. Yani seyrek böyle gider yani. Herkes şimdi bir asgari ücretli zor para çekiyor. Kredi çekse karşılayamıyor. Onun için böyle ufak tefek araba 80'lik falan arabalar biraz daha hızlı satılıyor.
Evet. Abi krediler de artık öyle bir oldu ki 100 lira alıyor adam, bir yıl sonra 130 ödüyor, 2 yıl sonra 150 lira.
Evet. Aynen. İşte normal asgari ücretli bir insan da şimdi 2000-3000 bankaya ödeyemez. O yüzden ne oluyor?
Evet.
Düşük arabalara daha çok yönelme oluyor. 200 C'lik arabalar biraz daha yavaş ilerliyor.
Anladım abi. Peki bir tavsiyen var mı şimdi araç alacaklara falan?
Araç alacaklara tavsiyem yani zaman geçirmesinler. Her gün piyasaya fırlıyor yani.
Evet abi.
Yani düşecek diye bekliyoruz ama keşke düşse ama biz de istiyoruz ama düşmüyor işte.
Evet. Abi araçlar düşse galericiler inan yine zararına verir, yeni piyasadan araçlarını alır, değil mi?
Tabii. Mecbur verecek zaten. Vermeyin çünkü pahalı aldı arabayı, bu sefer ne yapacak? Ucuz alacak yani. Aynı hesap olacak yani.
Evet.
Değişen bir şey olmayacak.
Aynen.
İnşallah ucuzlar.
Tamam. Tamam abi, teşekkür ederim görüşlerin için.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı pazarlar.
İyi günler. Sağ ol. Teşekkürler.
Bakın arkadaşlar şöyle bir tane Peugeot 307 var. Araç 2005 model, 1.6 dizel, 110'luk demiş. Full paketmiş. Dijital klima, ABS, 4 cam otomatik airbag. Kilometresi 163 binde. Fiyat olarak 227 bin lira yazmış abim. Arabada değişen yok.
Değişen yok. Parça boyalar var.
Parça parça boyaları var. Araç şöyle dıştan bakıldığı zaman Ha, tabii ufak tefek yine vuruklar falan çizikler var. Zaten hani şu devirde 2017 model az önce çektiğimiz Megane'da bile vardı. Bakın şöyle göstereyim, bir tamponun boyanması güzel olur. Onun dışında şöyle bir iç kısmına girelim. Arabanın bakın kapı döşemeleri bu şekilde duruyor. Yine torpidosu, direksiyonu, koltukları bu şekilde. Abim bir telefon numarası bırak bize sen.
546 210 16 60.
Tamam. Tamam. Fiyat olarak kaça bırakacaksın abi?
Fiyat olarak kaça bırakırız? 222, 225'e bırakırız.
225. Sen onu 224 dersin direkt.
Ayarlanır.
Direkt yani araç başını yine samimiyete göre düşünür.
Tabii tabii. Ciddiyete göre ayarlanır.
Aynen. İlgilenen olursa abim arayıp detaylı bilgi alsınlar. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Bakın arkadaşlar şöyle 2000 model bir tane Fiat Palio var. 1.6 motor HL paketmiş. Kilometresi 240 binde. Muayenesi yeni, benzin LPG diye not düşmüş abi. Bakın abim telefon numarası burada. Fiyat olarak da 106 bin lira yazmış. Bakın telefon numarası yine burada da var. Arkadaşlar araçta değişen parça yokmuş. Kaput ve sol çamurlukta boya varmış sadece. Araba yani bu modelde bu orijinallik şimdi beni biraz şaşırttı. Bakın şöyle göstereyim. Orijinal olduğu için şöyle boyanması gereken yine yer var. Bir tavanını göstereyim size. Arkadaşlar tavanın şu uç kısmında sadece vernik atmaları var. Onun dışında arka tarafı temiz. Bakın araba gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Şöyle bir iç kısmına ufaktan bir göz atalım. Kapı döşemeleri aracın bu şekilde duruyor. Bakın şurayı biraz yani şu komple LC'yi değiştirseniz güzel olur. Onun dışında gördüğünüz gibi bakın torpidosu, direksiyon, koltukları bu şekilde. İlgilenen olursa abim arayıp detaylı bilgi alsınlar. Alıcısına hayırlı olsun diyeceğim ama önce bir fiyat soralım. Abi bu aracı fiyat olarak kaça bırakacaksın?
102 abi.
102 liraya bırakacaksın.
Evet.
Tamam abi. İlgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane 2012 model Renault Symbol var. 1.5 otantik paket, otantik edition paketmiş hatta pardon. Kilometresi 167 binde, 218.500 lira fiyat yazılmış. Yine telefon numarası bakın burada. Arkadaşlar arabanın bir tane şoför kapısı değişmiş. 3,5 parça yanlarda boya varmış. Harici hatasız, boyasız. Bakın tavanı göstereyim. Onun dışında bakın aracın kapı döşemeleri gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Yine torpidosu, direksiyonu bu şekilde. Vites topuzu değişik. Yine ilgilenen olursa arayıp detaylı bilgi alabilirler. Alıcısına da hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yine pazarın son durumunu gösterdim size. İnsanlar falan var. Videoyu çekerken 1000 aboneye ulaştık. Tüm abonelerime, gerçekten abilerime, kardeşlerime, ablalarıma teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Tabii 1000 aboneye ulaştık. Şimdi sıra hedefimiz 10.000 abonede. Yine beni desteklerseniz, kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.